Ettiniz, şimdi onları farklı gösteriyorsunuz. Onlarla kol kola gidiyorsunuz ve masum insanları içeri tıkmak gibi AK Parti ile ilgisi olmayan bir şekilde ithamda bulunmuştur. İzin verirseniz sataşmadan dolayı Halide İncekara cevap verecek.
Şimdi gruplarını, gruplarının söylemediğini düşünüyorlar. Buyurunuz efendim. Buyurunuz. Grupları değil, onlar sö- söylemiyormuş, grupları söylemiyormuş diye. Buyurunuz Sayın İncekara.
Evet, değerli muhalefet, ben iki gündür dinliyorum. Aynı sözleri, kelimeleri tekrar tekrar ediyorsunuz. Taktınız, keyif alıyorsunuz. Masum, sokakta, alnı secdeye değmiş, hayır hayır işleriyle uğraşan, düne kadar doğru, onlara hain dediniz, onlara hırsız dediniz, onlara yolsuz dediniz, bunlarla birlikte yürümeyin dediniz. Biz yürümeye devam ettik. Yine de o insanlarla yürümeye devam edeceğiz. Bizim derdimiz düne kadar birlikte yürüdüğümüz tertemiz insanlar değil. Tam tersi, bu tertemiz insanların içine sıkışmış, saklanmış, memleketi ve kendini inkar etme. iki bin olur, bin olur, üç yüz olur, beş yüz. Bakın buralara takılmayın. Onun için lütfen haşhaşiler dediğimiz muhatap kitle sokaktaki o sizin düşman gördüğünüz, burada ağzınızı gere gere, gevşete gevşete, o kötü sözlerle o insanları yan yana koyduğunuz ne kadar keyif aldığınızı görüyorum. Ben aynı keyfi almıyorum. Siz dün kötü dediklerinize biz hala iyi demeye devam ediyoruz. Bizim kötü dediğimiz millete, devlete, ikbale ve istikbale tuzak kuranlardır ve böyle olmaya devam edecektir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın İncekara. Buyurunuz Sayın Halaçoğlu.
Doğrudan doğruya sataşmada bulundu. Ağzımızı gevşete gevşete. Ne demek bu? Gere gere, gevşete gevşete. Cevap vermek istiyorum.
Buyurunuz efendim. Yeni sataşmalara mahal vermeyiniz Sayın Halaçoğlu lütfen. Buyurunuz efendim.
Sayın Başkanım, ben zaten kimseye sataşmada bulunmamıştım. Sadece Başbakan tarafından bir ifade edilmiş, hem de grup toplantısında ifade edilmiş bir kelimenin üzerinde durdum ve bunun hangi anlama geldiğini anlattım. Kimseye burada herhangi bir gruba da sataşmada bulunmadım. Ama bunu yaparken de ne ağzımızı gere gere yaptık ne de ağzımızı gevşete gevşete yaptık. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz normal bir ağızla konuştuk ama sizin gözleriniz farklı görüyorsa, eğri görüyorsa, gevşek görüyorsa, sert görüyorsa söyleyeceğim bir şey yok. O sizin gözlerinizin bozukluğudur. Gözlük takarsınız, meseleyi bitirirsiniz. Ama şurasını söyleyeyim.
Söylediklerinizin her biri kendi Sayın Başbakanınızın ağzından çıkan sözlerdir. Sizlerin yetkili hükümetin e, kişilerinden çıkan sözlerdir. Dolayısıyla bunları aksini iddia etmeniz sizi kurtarmayacaktır. Yolsuzluğunuzun üzerine örtmeyecektir. Ne yaparsanız yapın tuz kokmuştur. Dolayısıyla kokmuş olan tuzu hazmedeceksiniz ve bunu millete anlatmaya çalışacaksınız. Yanlışınız şurada oldu. Eğer on yedi Aralık'ta, on yedi Aralık'ta bu olaylar ortaya çıktığı zaman Sayın Başbakan hemen söz edilen kişileri görevden alsaydı ve haklarında derhal takibat başlatsaydı o zaman bu sözlere muhatap olmazdınız. Ama aksini yaptınız, koruma altına aldınız. Çünkü ucunun ta kendilere kadar geleceğini yine kendileri ifade ettiler. İstediğiniz kadar çırpının. Artık batakta çırpınmanın anlamı yoktur. Batmaya mahkumsunuz. Hepinize saygılar.
Teşekkür ediyoruz Sayın Halaçoğlu. Buyurunuz Sayın Hamza Çebi. Nedir yoklama? Yerine getireceğim talebi.